Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG MOBİLE karşınızdayım. Gelen yok mu? Georgopol'a doğru atlıyorum ama Georgopol artık eski Georgopol değil be. Bak. Kimse gelmemesi. Bak şurada bir kişi gördüm. Thompson'ı da alacağım. Kask da bana çok iyi olur. Hemen bekle, geliyorum. Geliyorum, bekle. O ne lan? Baydım birine. Adam hemen M4 bulmuş ya. Bekleyin. Üstüne geleyim mi? Garip. Adam hiç ses dinleyemedi ya. Yani sesi duysun isterdim. Ama ölüm sesi. Bu arkadaşım bayıldı. Bunun bir arkadaşı illaki olacak. Ama nerede? Şimdi mesela adım eski Georgopol'lar yok diyorduk. Aha. Bak. Onda tam dediğimde adam geldi. Şu an bak yine dedim, yine adam geldi. Hemen gitmem lazım ki adamları bulmam lazım. Galiba sihirli sözcük galiba bu. Aha, adamı gördüm orada. Motocross. Arkadaşı var mı falan acaba? Burada birini bayılttı galiba. Nerede o eski Georgopol'lar diyorduk ki. Aha. Vallahi birine <laughs> bottu ama. Ulan ne zaman desem bunu bir adam görüyorum, bir adam duyuyorum. Oo güzel. Tamamdır. Nerede o? Neyse demeyeyim artık onu yani. Gelmez, sihir bozulmaz. <laughs> Bak alalım. Son bir bakış atıyorum arkaya. Hı, hiçbir hareketlilik yok. Hadi bakalım gidelim, let's go. Oo, sesler gelmeye başladı sağ taraftan. Ruins'in içinden.
Bota mı sıkıyordun lan? Baba. Oo, karı var. Vallahi iyi loot yapmış ha bu. Oğlum nereye kaçıyorsun? Hemen Rozhok Tepe'ye doğru geldik. Var mı kimse? Aha var, adamı gördüm. Bana doğru geliyor. Arkadan sıkanlar var. Bunun arkadaşlar var mı acaba? Arkamdan sıkanlar var. Onlara bir bakmam lazım ki. Ha var var, gelen var. Adamın kaskı vardı 3 seviye ya. Keşke ona sıkmasaydım ya. Adam var orada. Vallahi var. Bu gözden yanılmaz. Adamı gördüm ben de mi? Hemen şu boostumuzu fullleyelim. Baba baba baba. Tamam. Bitti bu kadar güzelim be. Araba geliyor. Duracağım orada. İnşallah red zone üstüme düşmez dedim ve bitti. Adam benden birkaç tane yedi ama bastı kaçtı. Şöyle üste doğru çıkayım da adam durmuşsa falan adamın ağzının dibine girmeyelim. Ha, adamı gördüm. Bak iyi ki de oradan gitmemişim ha, bak gördünüz mü? Buradan gitsin adamın ağzına direkt lap diye düşecektim. Ha adam var. Lan durduğum yere bak lan. Adam evin içinde.
Gördüm. Bak bu adama bakıyor bak. Tamam, mermiyi de aldık. Birazcık yeni başlayan bir arkadaş galiba. Tam bana baktı, beni gördü. Bay bay dedik. Aha, karşıda bir drop gördüm. Hemen drop'a doğru gidelim. Bize şöyle bir zırhımızı, kaskımızı tam. Zaten kaskımız sıfırmış da. Yenileyelim, belki bir abimi falan buluruz. Aha, sesleri duydum. Neresi? Kili çalmam lazım. Sen misin? Aynen de o. Hadi lan. Nereye gitti? Orada görmedim, bakta bir şey falan mı var? Bak bak. O sen misin? Sen daha yedi. Hadi oğlum ya. Başka bir yerden daha sıkıyorlar bana uzaktan. Bak bak baktan görüyor bir adamı. Oo, bunlar kaç kişiler? Oo, hemen güzelce bayılttım onu da. Bence basmam gerektiğini düşünüyorum. Bak bak. Killeri çaldırdım ya. O da öldü. Şimdi yerim bir tık belli oldu.
Aa, bak burada bir araba var. Ben şöyle bir enerji basalım. Son 4 kişi kaldı. Eğer oradaki 2 kill de çaldamasaydım şu an 20 killim olacaktı. Olsun. Bir buggy var burada. Ha, adamı gördüm orada. Bayılman lazım. O bayıldı. Sen ne yapacaksın şimdi, arkadaşlar mı gideceksin, bana mı geleceksin? Hadi. Bunlar en az 2 kişiler. Aslında ben rushlamaya da korkuyorum. Vallahi o da aşağı doğru sürünüyor ama. Sen nereye gidiyorsun? Bak bak. Hilal tak. Aha, o ne? Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Son bir kişi kaldı. Aha, gördüm. Galiba bot muydu bilmiyorum ama güzeldi. Toplamda 22 kill ve 3069 hasar. Daha orada 2 kill de çalırdım ben. O benim birazcık boşluğuma geldi. Hafifliğime geldi aslında. Hani biraz oynaşalım dedim ama arkadaki adam onu bitirince gitti killer. Daha da bir oyun olabilir miydi? Daha da iyi olabilirdi aslında ama bence güzel, beğendiğim bir maç oldu benim de. Eğer siz de beğendiyseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.